Merhaba Business Channel Türk TV izleyicileri, ben İçmimar Özlem Sönmez'le Yaşam Alanlarına hoş geldiniz. Yaşamsal, sağlıksal, ticari birçok yapı ve mekanı konu alacağımız, iç mekanların püf noktalarını değineceğimiz tasarımsal diyaloglar başlıyor. Bu hafta işleyeceğimiz konu inşaat sektöründeki kentsel dönüşüm yapıları. Ve bugün çok değerli bir konuğum var. İstanbul'un bilindik firmalarından biri Çamoğlu firmasından proje yöneticisi Abdullah Can Çamoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün sizinle çok önemli bir konuyu değineceğiz. İnşaat sektöründeki kentsel dönüşüm yapıları, bunların özellikleri, ilkeleri, kat maliklerinden birçok konuya değineceğiz. Ama öncesinde seyircilerimiz için hem kendinizi hem de firmanızı tanıtır mısınız?
Tabii. Ben öncelikle kendimden başlayayım. Ben 2017 İTÜ Mimarlık mezunuyum ve o zamandan beri Çamoğlu Mimarlık bünyesinde proje yöneticiliği yapmaktayım. Mimarlıkla tanışmam ve sevmem aile mirası diyebilirim. Çünkü benim hem annem hem babam mimar, siz de biliyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, mimari ofiste çok zaman geçirmem diğer meslektaşlarımdan bir tık önde olmamı belki de sağlamış ve daha şanslı olmamı, mimarlıkla daha öncesinden tanışmamı sağlamış olmalı diyebilirim. 42 yıllık bir çatının altında tabii ki bu atmosferden etkilenmemek mümkün olmadı. Bu yüzden de mimarlığı seçmek benim için hep böyle bir hayaldi diyebilirim.
Aslında çok şanslısınız.
Tabii.
Hem anne babanızın mimar olması aslında çocukluğunuzdan beri hem genlerinizde olması hem de o atmosfer içinde büyüyerek aslında hayalinizi gerçekleştirmek için büyük bir şans.
Kesinlikle.
Aynı zamanda tabii ki küçük yaşta alınan büyük bir sorumluluğu üstesine gelmek de başarıyı getiriyor. Ben öyle düşünüyorum ve sizi başarılı görüyorum. Ve Çamoğlu Mimarlığa gelelim. Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki. Çamoğlu Mimarlık 78 yılında Ömer Çamoğlu tarafından kuruldu ve mimarinin birçok dalında hizmet vermeye devam etmekteyiz günümüzde de. Ofisimiz İstanbul'da bulunuyor. Kalabalık bir kadromuz var. Bu kadroyla concept, uygulama, detay projeyi komple tamamlıyoruz ve müşteriye sunuyoruz. 40 yıldan fazla bir tecrübemiz var. Yurt içi ve yurt dışında birçok proje yaptık, proje tamamladık. Geniş bir portfolyomuz oluştu bu sayede. Müşterilere bu sayede en iyi ve güvenilir şekilde çözümler ve projeler üretmeye çalışıyoruz. Hedefimiz müşteriye yenilikçi, özgün, fonksiyonel ve sürdürülebilir mimari eserler yaratmak diyebilirim. Bunu yaparken insanı merkeze koyarız. Çünkü mimari insan için yapılan bir meslektir.
Evet.
İnsanla beraber de yaşayan çevrenin bir uyum içinde olması gerektiği bilinciyle yaklaşıyoruz konuya. Bunun yanı sıra bizim mesleğimizde işbirliği de biliyorsunuz çok önemli. Bu nedenle ekibimiz içerisinde ve müşteriyle olan diyaloglarımızın sağlıklı olmasına çok değer veriyoruz ve bunun hedeflerimize ulaştırmada daha kolaylık sağlayacağına inanıyoruz.
Kesinlikle.
Firmamızın projeleri genel olarak İstanbul merkezli diyebilirim. Ancak Türkiye'nin dört bir yanında da projelerimiz devam etmekte. Mesela Van'da yeni bir Wyndham Otel projemiz bile var.
Hı hı.
Ve 35 yıllık bu süreçte yurt dışında da birçok ülkede mesela Ukrayna, Rusya, Türkmenistan, Azerbaycan, Fransa, Kuveyt şimdi aklıma gelenler.
Hı hı.
Bu ülkelerde de birçok çalışmamız oldu.
Aslında bugün benim için farklı bir anlam var bu programın. Çünkü geçmiş zamanda benim de yolumun kesiştiği, iş hayatının o tecrübeli kısımlarını geçerken Çamoğlu Mimarlık'tan benim de bir mesleki anlamda hayatıma kattığım bir tecrübeler var. O yüzden Çamoğlu'nu çok iyi tanıyorum. Buradan da sevgili Ömer Çamoğlu'na sevgilerimizi gönderelim. Peki Çamoğlu Mimarlığın hizmet alanlarından bahsedelim.
Tabii. Çok geniş bir hizmet alanımız var diyebilirim. Hani mimarlığın birçok konusunda farklı mimari tiplerde yapılarda bünyemizde çalışmalar yaptık geçmişte. Dünden bugüne örnek vermek gerekirse öncelikle karma yapılar, plazalar olsun, daha büyük çapta projeler olsun, geniş çapta yapmışlığımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ticari yapılar, oteller, restoranlar, beachler, hatta aquapark çalışmamız bile oldu geçmişte.
Hı hı.
Marinalar, iş merkezleri. Onun dışında apartman projeleri tabii ki, showroom projeleri ve tabii ki günümüzün konusu kentsel tasarım projelerimiz var.
Aslına bakarsanız tüm yaşam alanlarını kastedebiliriz buradan. Karma yapılarından, kentsel dönüşüm projelerinden, bir restoran projesinden bir AVM'ye kadar birçok 42 yıla sığabilecek kadar birçok proje.
Evet, karma yapı olabilir.
Bunları anlatmakla bitmez tabii ki. Gelelim o zaman kentsel dönüşüm projelerindeki yapmış olduğunuz örnekler. Mesela İstanbul içerisinde hangi bölgeler, nerelerde?
Tabii bir kere en bilindik bölgelerden biri kentsel dönüşüm adına Fikirtepe'de.
Hı hı.
Fikirtepe'de 3 tane projemiz var.
Çok büyük revaçta olan bir yer Fikirtepe bu arada.
Tabii ki gelişmekte olan bir yer.
Evet.
Onun dışında Ataşehir Finans Merkezi'nde de 3 ayrı projemiz var. En akla gelen örnekleri söylüyorum.
Hı hı.
Bunun dışında mesela yurt dışında Bağdat'ta 2 projemiz var. Dragos'ta bir tane marinada içeren bir projemiz oldu. Ukrayna'da Balaklava'da ve Simferopol şehrinde bir spor kompleksinden oluşan bir kentsel dönüşüm.
Hı hı.
Balaklava'da da içinde golf resortu bile bulunan bir kentsel dönüşümüz projemiz oldu. Şimdilik aklıma gelenler bunlar ya. Hem yurt içi hem yurt dışında devam etmekteyiz.
Saymakla bitmez.
Evet, yani birçok örnek var diyebilirim.
<laughs> Dile kolay diyorum. Tekrardan 42 yıl sevgili Ömer Çamoğlu.
42 yıl az buz değil tabii. Ben de
Gerçekten farklı bir çizgisi var. Ve disipliniyle hayran olduğum üstadlarımdan biri. Bunu söylemek istiyorum kendisine.
teşekkür ediyorum size. Selamları var.
Ve siz de oğlu olaraktan onun arkasından bayrağını devam ettiriyor olmak onun için de açıkçası ben de mutlu oluyorum bu konuda.
Ben de evet devam ettirmeye çalışıyorum.
Gelelim o zaman ana konumuza. Bu haftanın konusu kentsel dönüşüm kavramından başlayalım.
Tabii.
Buyurun.
Öncelikle şunu belirtmem gerekir ki kentsel dönüşüm kamu yararına olan bir çalışma olmalıdır öncelikle. Daha doğru ve güvenilir bir şehircilik adına geniş çapta planlamalar ve çalışmalar sonucu yapılmalı ve çağ şehir ortamında gerektirdiklerini şehre vermek adına yapılan bir çalışma olmalıdır. Bu doğrultuda riskli yapıların belirlenerek olası depremde yıkılması ve yıkılırken çevresindeki diğer yapılara zarar vermesi olasılıkları da içine katılarak
Hı hı.
temelli yapılar yapılmaları gerekir bunlar yerine.
Oradan.
Can ve mal kaybını minimuma indirgemeyi hedefler asıl olarak kentsel dönüşüm. Doğal afet riski dışında da zaman içerisinde değişen şehir yapısından dolayı doğan bazı nedenler, şeyler vardır, ihtiyaçlar vardır. Mevcut lokasyonu değerlendirmek adına, şehir ölçeğinde bulunduğu alanın ihtiyaçlarına mekansal, sosyal, ekonomik açıdan katkılar sağlamak adına yeni fonksiyonlar, cevap verecek fonksiyonlar üreterek kullanım amacını yeniden belirlemek amacıyla da kentsel dönüşüm yapılır.
Hı hı. Aslında diğer bir tanımda ben biraz basitçe insanların anlayabileceği birçok etmene bağlı olaraktan yaşamın her anında ve her alanında oluşan süreç kentsel dönüşüm aynı zamanda.
Doğru.
Daha detaylısını da vereceğiz birazdan sorularımızla. İstanbul ve Türkiye genel anlamda bir deprem bölgesi. Doğudan batıya kadar birçok fay hattından geçiyoruz. O yüzden <coughs> ülkemizin ve şehrimizin kentsel dönüşüme önemi daha yüksek olmalı. Bu sebepten dolayı da kentsel dönüşümde deprem için amaç ve gereksinimlerinden bahsetsek neler söyleyeceksiniz?
Tabii. Öncelikle hepimizin bildiği bir şey var. Deprem tek başına can kaybı yaratmaz. Buna karşı önlem alınmaması can kayıplarını yaratır.
Evet.
Yapılar ömürlerini tamamladığında ve artık işlev göremediğinde depremler nedeniyle çökmektedir. Bu yüzden de can kaybı yaşıyoruz.
Hı hı.
Maalesef ki ülkemiz deprem kuşağında ve geçmişte de birçok acıyla yüzleştik. Bu acıların temel sebebi çarpık kentleşme diyebiliriz. Kentsel dönüşümde bu tehlikeli alanların belirlenerek daha modern yaşam alanlarının ortaya çıkması amacıyla yapılmalıdır. Bu sayede hem depreme dayanıklı olmayan yapılardan kurtulup güvenliğin sağlanması amaçlanır, hem de doğru planlamayla daha güzel bir şehir dokusuna ulaşmaya hedeflenir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra maliklerine de tabii ki avantajları vardır. Yani kentsel dönüşüm win-win bir durum diyebiliriz doğru yapıldığında.
Evet.
Hem kat malikleri kazanır hem de kamusal olarak şehrin yararına olur.
1999 yılındaki Marmara depreminde 17.000 kişi hayatını kaybetti ama bu tabii ki hayatlarını kaybetmesi olası felaketten değil. Maalesef ki yapılardan dolayı hayatını kaybetti ve o süreçten sonra 6306 maddesiyle yeni yapılar oluşmaya başladı. Bu yapıların değişime girmesiyle ne düşünüyorsunuz cevabını?
Evet, maalesef böyle bir gerçek var. Bu doğrultuda da Türkiye deprem haritasına göre birinci derece deprem bölgesi içerisinde yer alan 50 il belirlendi ve bu 50 ilde imar planına uymayan ruhsatsız binaların yıkılıp planlara uygun güvenilir yapılar yerleşim alanları oluşturulması hedeflenmekte mevcutta. Toplumsal güveni sağlamanın yanı sıra kentsel dönüşüm yerel ekonomiye de bu 50 ilde ekonomik dinamikleri harekete geçirecek bir yapı ve sosyal yönlerden de çöküntüye girmiş kentsel alanları yeniden canlandırmaya hedefliyor bu 50 ilde. Kente yeniden canlı kazandırmaya çalışan bir planlama ve koruma yaklaşımıdır diyebiliriz.
Kentler zaman içerisinde hatta 50-60 yılda bir kabuk değiştirir. Hatta İstanbul 50 yıl önceki İstanbul değil. Şu an çok daha <coughs> farklılaştı. Bir bakıma da kentsel dönüşüm insanların sosyal, ekonomik, kültürel anlamda birçok yenilik getiriyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, böyle söylemek doğru olacaktır. Kentsel dönüşüm kavramı aslında İkinci Dünya Savaşı'nın ardından yaşanan yıkım ve yenileme gereksinimi sonucunda doğmuş bir kavramdır.
Hı hı.
Küreselleşmeyle de şehirlerin yenilenme ihtiyacı artmıştır. Küreselleşmeye ayak uydurabilen şehirler gerekmektedir ve ulaşım altyapısında da olan gelişmelerle de mesela endüstri alanlarının kent dışına taşınarak yeni bu süreci tetiklemiştir. O boşalan alanlarda kentsel tasarım projeleri üretilmiştir. Yani aslında doğal bir süreçtir kentsel tasarım. Türkiye'de ise toplumca psikolojimizi bozan dediğimiz Gölcük depremiyle gündemimize daha fazla oturmuştur.
Hı hı.
Bunun sonucunda da ülkemizde kentsel dönüşüm farklı yollarla uygulanmıştır. Bunlardan bazıları kentsel yenileme, sağlıklaştırma, yeniden canlandırma ve iyileştirme diyebiliriz. Bu farklı yollarla gerek iş olanakları olsun, gerek altyapı koşullarının iyileştirilmesi olsun, çevresel yenileme sağlanarak yeniden yapılandırılma amaçlanmaktadır.
Kentsel dönüşüm insanlık için bir gereksinim, yani olmazsa olmaz aslında. Çünkü her şey gibi her şeyin bir ömrü var. Binaların da bir ömrü var. Belli bir zaman sonrası teknoloji nasıl gelişiyorsa, birçok yenilik geliyorsa yapıların malzemesi, materyalleri de değişiyor. Böylelikle güçlenmesi, direnci, birçok şey katkısı oluyor. Bu sebepten dolayı kentsel dönüşüm özellikle ülkemiz için olmazsa olmaz. Ve inşaat sektörünün şu anki durağan sürecinde kentsel dönüşümün daha hızlı bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Çünkü bizi bekleyen bir büyük deprem var. Bunu göz ardı etmememiz lazım, değil mi?
Maalesef, maalesef kesinlikle hızlandırılmalı bu süreç.
Kesinlikle şu an çok durgun bir süreçte ama en azından hani lüks ya da mecburi olmayan yapılar değil de kentsel dönüşüm noktası hızlı bir şekilde ilerlemesi gereken İstanbul, Yeditepe ve birçok semtinde hala çok eski yapılar var.
Evet.
Sit alanlarını saymıyorum. Sit alanlarındakilerde korunma, güçlenme onlar ayrı bir konu ama kesinlikle devam etmesi gerekiyor. Peki gelelim kentsel dönüşümün ilkelerine. Bunlardan biraz bahsedip seyircilerimizi bilgilendirelim.
Tabii ki. Öncelikle hukuksal altyapının kamu yararına olacak şekilde düzenlenmesi kentsel dönüşüm açısından çok önemli bir nokta. Ortaya çıkacak olan rantın kent ve kentli yararına olacak şekilde kullanılması kentsel dönüşümün hedefidir.
Bunun yanı sıra kapsamı yeni bir imar planına indirgenmemelidir kentsel dönüşümün. Kentin çağa ayak uydurabilmesi için canlandırılması ve iyileştirilmesi amaçlanmalıdır kentsel dönüşümle. Bu süreçte ilgili alanın ekonomik, sosyal, fiziksel ve çevresel özellikleri bir bütünlük içerisinde dikkate alınmalıdır. Bu bütünlüğü sağlamakta da kapsamlı ve bütünleşik stratejiler uygulanmalıdır ve net hedefler konulmalıdır. Bu hedefler aynı zamanda ölçülebilir ve gerektiğinde esnek olarak çağa ayak uydurabilmelidir. Mesela gelecekte ne olacağını bilmiyoruz ve bu hedefler de gelecekte değişebilmek durumunda kalabilir.
Hı hı.
Sürdürülebilir olmalıdır. Yani geleceğe de düşünerek yeni alanlar tasarlanmalıdır.
Zaten mimarinin en temel kelimesi sürdürülebilirlik.
Evet, en temel taşlarından biri sürdürülebilirlik.
Evet.
Kesinlikle her yerde bahsediyoruz. Bunun yanı sıra da paydaşlar tabii ki bu konuda önemli bir etmen.
Hı hı.
Yüksek bir katılım ve işbirliği gerekiyor paydaşlar arasında. Burada da tabii her paydaşın farklı özellikleri ve beklentileri var buradan. Bu konuda orta yol bulunmalı. Süreci sağlıklı ilerletmek adına herkesin, her paydaşın farklı özelliklerin olduğu hatırlanaraktan buna uygun bir tutum takip edilmeli.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Uzlaşmacı bir tutum gerekmeli.
Doğru bir planlama, doğru bir hesaplama, her taraf, her detaydan, yani kat maliklerinden inşaattaki müteahhite kadar, çevre peyzajından birçok alana kadar her şey çok iyi hesaplanarak kentsel dönüşümün oluşumu devam etmeli diyebilir miyiz özetle?
Tabii ki, tabii ki.
Peki, kentsel dönüşümde oluşabilecek mağduriyetler var. Bunlarla alakalı ne düşünüyorsunuz peki?
Yani bu mağduriyetler genelde söz verilmiş tarihlerin aksatılmasından dolayı doğan mağduriyetler. Örneğin bir ailenin geçmişte 5 tane dairesi olmuş olsun ve bu dairelerin kentsel dönüşüme girmiş olması gereksin.
Hı hı. Evet.
Tabii burada kira yardımı gibi konular var ama bir sürelik verilen, bir süresi olan şeyler bunlar.
Belli bir, evet, 9 ile 12 ay arası gibi galiba.
Yardımlar, evet. Doğru, doğru. Müteahhit de tabii verdiği sözü tutmayınca ve zamanlamada aksaklık yarattığında bu aile kendi cebinden kirayı vermiş oluyor. Ayrıyetten bu 5 daireden alacağı kiradan oluyor. Bu durumda da tabii ekonomik olarak zor duruma düşüyorlar ve mağdur duruma girmekteler.
Hı hı. Evet.
Böyle haberleri de bolcana duymaktayız maalesef.
Maalesef.
Bunun yanı sıra mal sahiplerinde aranan 2/3 oranı da evinin yıkılmasına itiraz edenler açısından müteahhitlere bir koz olmakta.
Hı hı.
Bu kural ortaya uzlaşmadan ziyade dayatma durumuna gelebiliyor kimi zaman.
Bunu biraz açabilir misiniz? Nedir bu?
Evet. Bu 2/3 oranı şöyle oluyor. Mesela kabul etmeyen bir 1/3'lük bir dilim olsun. Eğer 2/3 oranı sağlanırsa bu 1/3'ün itiraz etme şansı kalmıyor durumu.
Yani 5 daire varsa, 3 dairesi kabul ediyorsa, 2 daire kabul etmiyorsa
Evet, müteahhit 6 daire varsa 4'ü kabul ediyorsa ikisi kabul etmiyorsa bu kentsel dönüşüme sokulabilir.
anladım. Tamamdır.
2/3 oranına uyuyor.
Hı hı.
Bu da müteahhitlere tabii koz olmaktadır dedik. Bunu dayatmaya getirebiliyorlar.
Hı hı, evet.
Farklı bir noktada kültürel varlığımızı korumak diyebilirim. Yasada arkeolojik ve tarihi alanlarda yapılacak tespitlerde hangi bilimsel kriterlerle değerlendirme yapılacağı net bir şekilde açıklanmamış. Bu da kültürel varlıkların korunmasıyla alakalı kanunlarla zıt düşmekte aslında. Ya sonuç olarak kültürel birikimimize bazı noktalarda yok olmasına veya zarar görmesine etki etmekte.
Peki yönetmelik bunu konuda ne diyor? Yönetmeliklerde ne var kentsel dönüşümle ilgili?
İşte yönetmelikte belirtse bile, tabii ben de yönetmenin tüm detaylarını bilmesem de bildiğim kadarıyla hani çok fazla detayına girilmemiş ve ikisinin bağlantısı kurulmuyor.
Hı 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 hı.
Arkeolojik ve tarihi sit alanlarındaki kültürel varlıklarla alakalı çok bir bağlantı kurulmuyor.
Direkt.
Bunun yanı sıra tabii sosyal boyutta da bazı adaletsizliklere yol açmaktadır diyebiliriz. Mesela rantı yüksek bölgelerin dönüşünün daha hızlı tamamlanması, tabii daha yatırım açısından daha kolay yatırımcı buluyor, gözlemlenmekte. Bu durum bölgeler arası adaletsizlikleri, yerlerinden edilen ev sahiplerini kiracılar ve esnaf nedeniyle yeni eşitsizlikler yaratmakta.
Evet.
Buna soylulaştırma da diyoruz. Fakir halkın yerine daha zengin zümrenin taşınarak sınıfsal ve mekansal ayrım ortaya çıkıyor bunun sonucunda da.
Adaletsizlik.
Evet. Ve maalesef ki bölge halkı işlerinden olabilmekte bu nedenle bir nevi zorla tahliye edilmek durumunda kalıyorlar.
Bu çok bir kentsel dönüşümden ziyade daha çok büyük toplu yapıların ya da ticari ya da döner sermaye gibi konuların içine girdiği bir farklı bir durum söz konusu oluyor. Ama kentsel dönüşüm olarak diyorlar.
Kentsel dönüşüm sonucunda da olabilen bir durum. Hani şimdi ada bazı parsel bazı sorusuna da geleceğiz muhtemelen.
Evet, evet.
O durumda da mesela orada daha fazla açıklayacağım. Parsel bazında olmasının tehlikelerinden biridir bu mesela.
Aynen. Peki gelelim şimdi biraz önce anlattığınız konunun devamına. Kentsel dönüşümde ada parsel konusunda neler düşünüyorsunuz?
Evet. Son 9-10 yılda başlangıçta bu kentsel dönüşüm çalışmaları daha fazla parsel bazında yapılıyordu. Ama zamanla bu ada bazında yapılmaya başlandı ve bu daha doğru bir yöntem aslında.
Hı hı.
Ada bazlı olması yeşil ve sosyal donatı alanlarının ve doğru bir şehir yapısının oluşmasında daha faydalı ve doğru bir yol. Çünkü bunlar daha belirlenmiş oluyor ve daha bütünleşik olarak alana bakılıyor. Bu durum hem de soylulaştırma olarak bahsettiğimiz duruma da engel, yani durumun engellemesinde önemli bir şey. Çünkü talebin fazla olduğu yerlerin dönüşümü daha hızlı olmuyor bu arada. Toplu bir dönüşüm oluyor bu nedenle.
Evet.
Ve bu tutum buna da engel olacak bir tutum. Bu nedenle dönüşümün ada bazlı olması herkesin ortak umudu diyebilirim. Parsel bazlı şehirleşmelerde bütünsel açıdan doğru bir yaklaşım olmamakta ve Ada bazlı. Bu durum soylulaştırma dediğimiz durumun da engellenmesinde güzel bir durum. Çünkü daha toplu olarak alındığı için talebin fazla olduğu yerlerden ziyade genel bir dönüşüm yapılıyor ve bu halk arasında sosyal açıdan bir fark olmuyor. Bu nedenle de ada bazlı projeler daha geniş ölçekte olacağından daha güzel bir yaklaşım toplum refahı açısından diyebiliriz.
Yani şöyle de diyebiliriz. Kentteki şehirleşme üzerine, kimlik üzerine, insanların üzerine, ekonomik <coughs> üzerine, sosyal yaşam üzerine birçok büyük etkileri var aslında ada bazlı projelerin oluşmasında. Ben de açıkçası ada bazlı projelerden yanayım. Hem şehirleşme planlaması üzerine, hem yeni yapıların mimari yapılarla birlikte kültürümüzün yaşamsal, sosyal konfor anlamında daha kalitesi olması açısından, yani bireysel tek tek değil de ada bazlı olarak gitmesinden yanayım açıkçası. Gelelim o zaman kat maliklerinin oluşabilecek, yaşayabilecekleri mağduriyetlerin dışında neler önerebilirsiniz?
Tabii. Öncelikle sağlıklı bir başlangıç ve bunun devamı için bu planlı hareket etmeleri gerekli diyebilirim. Yani hukuksal olarak ve mimari olarak bu konularda detaylı çalışmalar yapmaları gerekiyor bu konuda ki mağdur olabilecekleri konuları bilsinler, bu konuda fikirleri olsun. Kesinlikle alanında bu yönde uzman kişilerden destek alınmalı. Bu konuda edinebildikleri kadar bilgi edinmeli çünkü kendi haklarını bildikleri dediğim gibi kendi mağduriyetlerini engelleyecektir. Anlaşacakları firmalarıyla da vaat ettikleriyle değil güven unsuruna göre değerlendirmelidirler. Anlaşacakları firmalarla vaat ettikleriyle değil güven unsuruna bağlı olaraktan anlaşmalılar, değerlendirmelilerdir.
Evet. İstanbul lüks konut dediğinde Çamoğlu Mimarlık ilk sıralarda geliyor. Peki Çamoğlu Mimarlık lüks konut yapılarında projelerini oluştururken olmazsa olmazları nelerdir?
Öncelikle teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Bizim önceliğimiz misyon olarak doğruluk ve dürüstlükten taviz vermemek müşteriye karşı. Müşterilerimizin ihtiyaç ve taleplerine de en kısa zamanda cevap verebilmek için proaktif bir çalışma düzenimiz var. Yani en doğru şekilde hızlı cevap verebilecek bir düzen oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için öncelikle müşterimizi tanımak istiyoruz. Kime için tasarımı yaptığımız bizim için çok önemli. Ve müşterimizin fikirlerine olabildiğince önem vererekten tasarımımıza başlıyoruz. Bu istekler doğrultusunda da olabildiğince özgün, yenilikçi ve yapıldığı yere prestij katacak projeler yapmaya hedefliyoruz. Sürdürülebilirlik demin de söylediğimiz gibi bizim için çok ön planda olan bir konu.
Evet.
Sürdürülebilir yapılar daha çevresine karşı duyarlı yapılardır ve olabildiğince az etkilerler ve geleceğimiz için gerçekten bu konu önemli. Çünkü bunu değerlendirirken de farklı projelerin konumları önemli ve buna göre sürdürülebilir sistemler üzerinde dururuz. Çünkü her yerde farklı bir avantaj bulunabilir.
Hı hı.
<clears throat> Sürdürülebilirlik aynı zamanda da enerji kullanımı açısından uzun müddette ekonomik olduğundan müşteriler tarafından da tercih edilmesini istiyoruz. Müşteriyi açıkçası ikna etmeye çalışıyoruz bu konuda. Tabii mimarlıkta en önemli noktalardan farklı biri de plan fonksiyonelliği.
Evet.
Plan fonksiyonelliği düşünürken de insan için tekrardan inşa ettiğimizi hatırlarız ve en uygun kullanımı elde etmeyi hedefleriz ve evet, kaç kişi kalacak burada, bu insanlar nasıl rahat edecek, ne isterler?
Konfor, yaşam. Hı hı hı.
Bu nedenle de planlarda flexible olmak da başlıca hedeflerimizden. Çünkü uzun müddette binalarda fonksiyon değişikliği ya da kalan kişinin kendi isteklerine göre değişiklikler olabilmekte.
Olabilir.
Buna uygun yapı elemanları, plan organizasyonu ve taşıyıcı sistem organizasyonlarını elde etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Son olarak da mimaride teknolojinin önemine inanıyoruz ve sunumlarımızda da müşteri sonuçta bizim kadar teknik olarak kafasında kuramayacağını bildiğimiz için sunumlarımızda olabildiğince teknolojiden yararlanarak müşteriye hayal ettirmeye çalışıyoruz. Bu bizim için önemli bir.
Bu da 3D görsellerle, Revit'lerle.
Evet, ölçüler, görseller olsun, çeşitli videolar olsun.
Evet, mesela çok olmadık bir müşteri de geldiğinde bile hani bana bunu gösterir misiniz? Ben bunu canlı görmek istiyorum diyor artık.
Evet, hani plandan kesitten anlamayan müşteri sonuçta gördüğü şeyi anlayabiliyor çünkü etrafı üç boyuta alışık.
Teknoloji ve dünya çok iyi ilerliyor. Evet. Peki gelelim programımızın son sorusuna. Birçok konuğuma da sorduğum gibi ama bu sefer sana biraz daha değiştirerek soracağım. Pandemi sürecinde inşaat sektöründeki değişim ve gelişimler söz konusu oldu mu? Mimari projelerin nasıl bir yansımalar oldu?
Evet, yani öncelikle şunu belirtmek isterim ki yani mimaride bu kadar çok parametre mevcut da varken bir de pandemiden dolayı yeni parametreler gelmesini istemeyiz ve temennimiz bu pandeminin olabildiğince hızlı bitmesi. Ancak bunu söylemekle beraber inkar edemeyeceğimiz bazı gerçekler var. Çünkü bu pandemi belki de bitse bile bundan sonra insanların yaşayışını değiştirecek bir durum. Mesela pandemiden sonra bile birçok kurumsal firma muhtemelen evden çalışmaya devam edecek. Şu ana kadarki evdeki ofis alışkanlığımız nedir? Herhangi boş bulduğumuz bir köşeye masa koyarız, oraya bir sandalye koyarız, ışıklandırmasını ayarlarız. Orası çalışma köşesi olur. Ancak şimdi tabii daha uzun müddetler geçireceği için oranın konforu daha önemli olacak. Oranın başka yerlerden daha izole olması daha önemli olacak ve belki de evde ofis alanları yaratmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra da tabii birçok insanın girdiği yerlerde de farklılık olacak. Yine ofisten gidelim. Mesela ofis yerlerinde girişten itibaren oturduğu masaya kadar yeni plan organizasyonları belki olacak. Belki insanların konumlandırılması değişecek.
Ama şu an gelen size talep edilen bir durum söz konusu değil mi?
Şu anda henüz mevcut da değil.
Ama siz buna hazırlanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet ama hazırlanmamız gerekiyor tabii ki.
Doğru, doğru. Okey.
Yapacak bir şey yok. Mesela ofislerde hijyen ve güvenlik koşullarına daha fazla önem verilecek. Ofislerde belki hijyen noktaları yaratılacak, daha geniş koridorlar kullanılacak. Belki asansörler artık tuşlu olmayacak ve bunlar belki de ofislerin yeni normları olacak.
Hı hı.
Ben hep söylüyorum, otomasyon sistemi bu dönemde çok daha büyük revaç gösterip kendini geliştirecek ve birçok şey gerçekten manuel ve dokunmatik değil, tamamen sesli hitaplarla gelişeceğini düşünüyorum. Tabii ki mimari, kentsel dönüşüm yapılarında buna ulaşmak zaman alacak. Bunun için daha çok süreç var ama en azından iç mekanlarda değişimler başlıyor ufaktan.
Doğrudur.
Efendim Can Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün kentsel dönüşümün tam olarak hepsini konuşmasak ve bir kısmını seyircilerimize bilgilendirmek amaçlı.
Evet, elimizden geldiğince genel olarak geçmeye çalıştık.
Aynen öyle. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bir program, başka bir konuyla yine sizlerle mimari bilginizle güzel bir sohbetlere devam ederiz.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim bugün yaşam alanlarının sonuna geldik. Bir sonraki hafta yeni konu ve konuklarla karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.